Geçenlerde Godzilla'nın ilk hikayesini öğrenmek için bin dokuz yüz elli dörde dönmüştük. Şimdi serimize kaldığımız yerden devam ediyor ve bu kez de elli beş senesine dönerek Godzilla Raids Again'de neler oldu birlikte yaşıyoruz. Gojira'nın saldırısından bir yıl sonrasıdır. Tsukioka ve Kobayashi isimli iki pilot Osaka'daki bir ton balığı konserve şirketi için balık sürülerini avlamaktadır. Kobayashi'nin uçağı arızalanır ve volkanik patlamaların oluşturduğu ıssız bir kaya şeridi olan Iwato adası yakınlarına inmek zorunda kalır. Diğer pilot olan Tsukioka arkadaşını aramak için oraya gider ve onu bileği burkulmuş bir halde bulur. İki adam konuşurken bazı garip sesler duyarlar. Sesin geldiği tarafa baktıklarında Godzilla'yı görürler. Canavar geri dönmüştür. Ancak tek de değildir. Onun kavga ettiği bir başka canavar daha vardır. Ve ikisi yuvarlanarak bir uçurumdan okyanusa düşerler. Pilotlar hemen dönüp Osaka'daki yetkililere durumu haber verir. İki pilotla birlikte bir grup bilim insanı Polonyalı bir bilim adamı tarafından yazılan bir kitabı araştırarak diğer canavarın kim olduğunu bulmaya çalışırlar ve bulurlar da o Anguirus'tır. Anguirus ve Godzilla milyonlarca yıl önce aynı zamanlarda yaşamışlardır. Anguirus düşman yaratıklarından nefret eder. Bu da Anguirus ve Godzilla arasındaki yoğun rekabeti açıklar. Godzilla'nın ilk saldırısını yaşamış olan Doktor Yamane de toplantıda hazır bulunmuş ve canavarın sadece bir yıl önce Tokyo'ya saldırdığı bir kaydı göstermiştir. Ardından pilotların gördüğü canavarın başka bir Godzilla olduğunu açıklar. Yamane, Godzilla'yı öldürmenin şu an bir yolunun olmadığını ve bir önceki Godzilla'yı öldürmek için kullanılan Oxygen Destroyer adlı silahın mucidi Daisuke Serizawa'nın öldüğünü ve formülü yaktığını belirtir. Ancak Yamane, ordunun canavarı kıyıdan uzaklaştırmak için onun üzerinde işaret fişekleri kullanmasını önerir. Bu plana göre Godzilla ışıkları görünce sinirlenecektir. Çünkü hidrojen bombasının parlak patlaması onu uyandırmıştır. Bir gün beklenmedik bir şekilde Godzilla Osaka körfezinde ortaya çıkar. Kaiju'yu kıyıdan uzaklaştırmak için jetler işaret fişekleri atmaya gönderilir. Godzilla alevleri görür ve Yamane'nin tahmin ettiği gibi uzaklaşmaya başlar. Bu sırada bir hapishane kamyonu tehlikeli suçluları ülkenin başka bir bölgesine taşır. Tüm suçlular vücut dillerini kullanarak bunun hapishaneden kaçmak için harika bir fırsat olacağına karar verir. Mahkumlar kamyonun arka kapısını koruyan iki polisi döver ve kaçarlar. İçlerinden bir Kaçı bir benzin kamyonu bulur ve onunla kaçmaya çalışırlar. Ancak aracın kontrolünü kaybederler. Kamyon bir sanayi binasına çarpar ve büyük bir yangın çıkar. Yangın Godzilla'yı tekrar Osaka kıyılarına çeker. Birkaç dakika sonra Anguirus da yüzerek kıyıya çıkar ve düşmanına saldırır. İki yaratık pilotların çalıştığı ton balığı konserve fabrikası da dahil olmak üzere birçok binayı yok ederken yoğun bir savaş verir. Godzilla sonunda Anguirus'un boynunu ısırır ve onu Osaka Kalesi yakınlarındaki bir hendeğe atar. Godzilla daha sonra atomik nefesini ateşler ve Anguirus'u yakarak öldürür. Pilotlar başka bir fabrikaya transfer edilir. Bir şirket partisi sırasında Godzilla'nın şirketin balıkçı teknelerinden birini yok ettiği bildirilir. Ordu ve Tsukioka onu bulmak için büyük bir arama başlatır. Tsukioka, Kaiju'yu küçük, buzlu bir adanın kıyısına doğru yüzerken görür. Konserve fabrikasına haber verir ve Kobayashi, Tsukioka ile vardiya değiştirmek için uçağıyla havalanır. Kobayashi, Godzilla'nın dikkatini dağıtmak ve okyanusa geri dönmesini engellemek için uçağıyla canavara doğru dalış yapar. Tsukioka daha sonra hava kuvvetlerine geçer ve eski bir üniversite arkadaşıyla birlikte bir jetle havalanır. Godzilla'ya bomba atarlar ama başarısız olurlar. Godzilla daha sonra kıyıya doğru ilerler. Kobayashi tekrar Kaiju'ya doğru dalışa geçer. Ancak Godzilla atomik nefesini Kobayashi'nin uçağına ateşler. Uçak daha sonra buzlu bir dağa düşer ve Kobayashi ölür. Tsukioka arkadaşının yasını tutar ama sonra ordunun dağa füze atabileceğini ve canavarı bir çığa gömebileceğini fark eder. Jetler füzeleri ateşler ve Godzilla'yı beline kadar kara gömer. Jetler yeniden yükleme yapmak için üste döner ve Tsukioka'ya kendi jetiyle uçma izni verilir. Jetler buzlu adaya geri döner ve dağa füze atarak Kaiju'yu boyuna kadar kara gömer. Tsukioka daha sonra canavarı tamamen gömen füzeleri ateşler. Pilot gökyüzüne bakar ve Kobayashi Godzilla'yı senin için gömdük der. Böylece Godzilla'nın ikinci filmini de özetlemiş olduk. Serinin devamı için beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın diye belirtiyor ve Godzilla'nın üçüncü macerası olan King Kong versus. Godzilla'da görüşmek üzere diyorum.